Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle birlikte Roblox oynayacağız. Roblox yani kapandı biliyorsunuz. Çünkü neden olduğunu bilmiyorum. Ama biz oynayabiliyoruz. V P N açtık. İlk önce bir katil kim oynayacağız. İnşallah katil çıkıp birinci oluruz. Hadi bakalım. Kuzenim benden girecek. Aha. Heh, tamamdır. Ee, gel hadi gel gel. Arkadaşlar ya. Şimdi
<laughs> Yapma.
gel. Oha lan, birinciye bak, şaka mı? Oho!
Bu arada burada zombi de alabilirdin he. Zombi yetmiş beşti.
Birinciyle takasa girsem mi? Oo, birincinin e, şey.
Kopyası var.
Ha?
yedi bin yedi yüz yirmi kere katil olmuş adam.
Oha! Buza bak.
Klasiğe bakalım. Blaster. Virtual Arms. Klasikte çok bir şey yok. dört tane. Oy maşallah.
Ne?
Tatilde ne kadar güzel şeyler var.
Kanka harbiden adam tatile gitmiş. Arkadaşlar ben
Tatilde nasıl geri gelmiş acaba?
ben ikincide çok bir şey yok.
İkinciye bakalım. Bir şey yok. Klasikte bir şey yok. Sezon bir. Hiçbir şey yok. Devam.
Tatile baktın mı?
Baktım hiçbir şey yok.
Nasıl yok?
Ha, birincide.
Hı hı.
Baktım.
Tatile.
Hı hı.
Ne var?
Ne yok ki?
Hayır, ikincide. Tatili görmedim. Bak onun yanını doldurmak için böyle it.
Şarj.
Bak sağdan soldan it.
Hı hı.
Lan oha.
Niye nasıl?
Sen İngilizce mi oynuyorsun?
İngiliz olmuş.
Arkadaşlar belli ki masum. Neredesin?
Arkandayım.
Aha Allah.
Oh!
Katile bak. Bunlar teaming ya, teaming. Bu birinci ile ikinci teaming yapıyor. Şerif kim?
Şerif de arkadaşı.
Dur, daha demin ben birini gördüm.
Bu kimmiş? Suhe muhelala ne?
Tum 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 tum.
Arkadaşlar baksana. Baksana bunda nasıl böyle bir şey var?
Anama ne bu green mi yemi ya sağ sol. Kim o lan? Kaçıncı?
Beşinci, altıncı filan. Benim bak.
Sen altındaki mi?
Hı.
Arkadaşı vermediyse arkadaşı vermediyse hiçbir şey bilmiyorum.
Tatil. Ha? He?
Arkadaşı vermediyse hiçbir şey bilmiyorum.
O sırada kendi almıştır.
En aşağıdakinde elit bıçak var.
Nasıl? Heh, takas. Gel abi. Al sana elit. Ah! Vermiyor, vermiyor.
Gösterdi bak.
Abi ne yapıyorsun? Ya bu ne ya?
Ne koydu?
Verdiği şeylere bak. Elite veriyor kesin bunlara.
Daha demin ki oğlum o kadar bıçak koydular. Bir tanesini verseydi var ya.
Verseydi var ya sana. Oğlum buna elite veriyorlar. Elite çıkarttığım an arkadaşlar şu en soldakini kabul etmeyecek.
Dur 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 dur
Ah, böyle. Bak çıkıyor Ahmet. Ay Berkcan. Ha bak.
dur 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 dur.
Dur. Yazacağım ki sana eliti vereyim, sen bana bıçak ver yazacağım. Dur. Sus bir.
Oğlum birincinin silahına baksana.
Hı.
Arbalet.
Gördüm.
Yeni birisi geldi lan. En üstün biraz bakayım. Kendi bıçağı var sadece.
Lan. Bu ne?
Clockwork. Çok kötü üçüncü. Şu şu şu
Oh, kim katil?
Sen senin altındaki.
Oo, şerifim. Şerifim.
Senin altındaki. Takas yaptım. Senin elli veriyor.
Elif mi? <laughs> Ben sana Elif.
Ne oldu? Mutfakta.
Lan oğlum. Nereden böyle kötü info veriyorsun? Mutfakta değil. Nerede?
Ha, görmedim.
Allah seni iyi etmesin şerifim.
Şerif miydi?
Evet.
Oğlum birinci çok iyi ya.
Kanka bir takas da yapılmıyor ki hiç. Oyun çöktü bende.
Bu ailesi hiç mi, hiç mi kızmıyor bu kadar para yatırmışsın? Bunlar kesin ama yabancı yani.
Ailesi yoktur. Derken ailesi yoktur o sırada ben. Şey yani evlenmiş. Kanka bir şey versin. Bak bir tane silah verseniz olmuyor mu kanka ya? Aa birisi girdi ikinci.
Üçüncü oldu.
Oo.
Random atmış ismine bak.
Silah.
Minigun var. Tabancasında, hadi bunda.
Silah.
Oo. Klasiği güzel.
Kanka takastan bana şunu verse bile razıyım bak şunu.
Ne?
Dur bir takasa gireyim.
Bot bot şu.
Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Ben bir ara Roblox kapanmadan önce Roblox'ta şey katil kimde şeyim vardı. Neydi onun ismi? Buzum vardı.
Buz bıçağı.
Hatta ilk önce bana biri şu bak en, en baştakini verdi. Sonra ben onunla takas yapıp buzu verdim birisine. Buzu adam biri verdi bana. Sonra bir tane çocuk geldi, sen bana buzu ver tamam mı dedi. Tamam dedim. Sonra geri vereceğim dedi. Tamam dedim ben de. Sonra gitti güzelim bıçak.
Oğlum sen çok safsın.
Bence de.
Geri vereceğim diye her geri vereceğim diye inancın mı?
Ne yapıyorsun sen ya? Sen sen bir ne okuyorsun ya? Oh, ikinciyle takas yapmaya çalış.
Ah ah ah.
Aha yaptım. Arkadaşlar yedi dakika olmuş. Bir maç önce yedi dakika. Şerif sen söyle bu arada, ben masumum.
Şerif sen söyleme. Innocent. Sen sen.
Tamam ben de.
Sen sen. Neredesin? Ne yapıyorsun?
Hı?
Ne yapıyorsun? Neredesin?
Aha. Berkcan'cığım.
Ne yapıyorsun?
Gelme.
Niye?
Oğlum gelme bak.
Niye lan?
Lan yürü git. Oh! Gördüm, katilsin Şero. Katilsin. Söyleyeyim mi? Bak biraz tahmin et. Kim katil, ay şerif diye. Beni öldürme de yeter.
Ben kimlikleri öldürdüm oradakileri.
Ha,
Başarım kesin zaten.
ben ben biz de teamiyiz de bir şey olmasın. <laughs>
Ya ne kadar zıplıyorlar. Oh. <laughs> Şerif öldürdüm. Silah aldı, onu öldürdüm.
Aha tut onu tut onu geliyorum tut.
Onu öldürdüm. Onu öldürdüm.
Oğlum dur gelemiyorum. <laughs> Oyun çöktü.
Vallahi camping yaparım.
Alma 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 dur bekle. Ay aldırma. Dikkat et, oyun çöktü bende. Arkadaşlar heh düzeldi. Bak üç. Alırsın. Dur dur bırak. Bıçağı. Ay git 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 git. Aldım tamam. Öldür. Lan bana vuracağım bak. Bot bot şişe şişe bot tega arabayı kaç kaç hokka hokka. Madem onlar teaming yapıyor biz yapamaz mıyız abi ya? He?
Ha.
Aa, gene oyun çöktü bende. Ha düzeldi.
Oğlum sana patlayacağım inşallah.
Ben ne yapayım ben?
Hadi üç iki bir.
Başlıyoruz mu? Oley. Kimse kalmadığından emin misin?
Hı.
Lan oğlum.
Oy! Mertcan! Bu arada yanlışlıkla vurdum söyle, görmedim. Şansa vurdum da ben de sana tam. Katil olursam tabi. Patla şişe şişe Bottega Arabi. Ka. Kanka çok iyi oynuyorum ben değil mi bu oyunu? Şerif. Ben bu arada şerif olmayı daha çok seviyorum. Bakın en az kaç kere şerif olmuşum?
Ben bir tane daha mavi çıkartırsam bak buradan rastgele bir silah alacağım çünkü.
Ha, silah mı? Tamam.
Böyle yeşilleri biriktirerek de kırmızı silah, kırmızı yani elit silahlardan alıyorsun. Kırmızıları biriktirirsen de bunu alıyorsun.
Ben ben hiç
Bunları biriktirirsen de bunu alıyorsun.
ben bir ara onu bana biri vermiş. Masum.
Az ama ben de takas yapmış. Hmm.
Patla şişe şişe Bottega Arabi.
Tuna. Sana ne veririm biliyor musun? <laughs> Ah sana bunu.
Kanka eliti vereyim mi sana?
Yok oğlum sen kullan.
Aha. Katil bu. Yeni oyuna başlamış gibi gözüken adam. Ama yeni başlamamış.
O kim oğlum?
Oley! Allah!
Sen misin Şerif?
Öldüm ben. Sen misin Şerif diyor.
Şerif? Öldü mü?
Şerif öldü. Ben mi?
Oy!
Ben
Oğlum ar arkamdaymış ya, niye söylemiyorsun?
görmedim ki, ben daha yeni geldim izleme moduna. Abi kimse de mi bir şey vermek istemiyor ya? La bari emanet verin, geri veririm. Harbi diyorum bak. Al oğlum. Adam da bak mesela iki tane bıçağım var. Her türlü birini kullanmak zorundasın. Niye?
Belki bir gün birini bir gün birini kullanıyor.
Ve e, o zaman birinci sıradaki ne yapacak? Her gün değiştirecek mi? Hayır. Ayı ya. Kanka teaming yapalım ya. Kardeşim. Şerife bak. Oynamasını biliyor mudur? Baksana. Buz bıçağını kullanıyor.
Şerif'teki bıçak şaka mı kendi?
Şerif, Şerif'teki bıçak şaka mı?
Tuna.
Tamam hadi hadi. Oğlum ne zaman bitecek? Aha Şerif öldü.
Şerif.
Oha zıplamaya bak. Uçuyor zıplayınca.
Kim?
Bak.
Bu
E, Milan diye biri. Ha birinciye gel birinci.
Marişka.
He Malişka mı?
Mariş.
Marisa.
I'm the
Yok Malişka. Sus.
Niye bıçağını? Bunu en kolay bilgisayardan oynamak ya.
Yani.
Adamın verdiğine bakar mısın?
<laughs> Yaprak.
Heh.
Yaprak. Dedi. Oha uçuyor lan bu Mariska.
Evet. İki zıplamaya uçuyor. Patla şişe şişe Bottega araba. Oha lan. Berkcan.
Hı.
Nasılsın?
Hı.
Hı?
İyi.
İyiyim. Cips kola kilit. Cips kola kilit. Cips kola cips kola kilit kilit kilit.
Ne istedin bundan bu Allah aşkına?
Abi bedava cips kola alıyoruz.
Aynen alırsın.
Sen vermek.
Verecekler zaten ya. Veren maldır.
He?
Veren maldır.
Berkcan gel. Sana eliti vereyim biraz sen kullan.
Sen kullanamıyorsun.
Oğlum ben takınca saklandım bu bu bu.
Bak bak bak.
Bak katil olursan da masum olursan da söyleme.
Bak bak bak. Bu arada katil olsak da öldürek birbirimizi ya.
Tamam mı?
Sıkıcı olur sonra.
Tamam. Ama katil olursan da şerif olursan da söyleme.
Yardım et, yardım et. Biliyorum.
Burayı seç. Burayı, orayı mı seçtin gidip?
Vah. Oğlum orası çok kasıyor telefonu.
En azından kim katil kim şerif anlayabiliyor.
O sırada bir anda katil çıkacak orada ka bu katil diyecek.
Ya o.
Sim çıkmış.
Gel ben kendimi ölç. Ay gel ölçeceğim seni.
Emin misin ben ölçmek istediğimi?
He. Niye? Katil misin? Gel ben ölçülme yerinde bekliyorum.
Kapıları kilitli bu katil.
Oğlum bu kapı kilitleme yok oyunda.
Aldım. Var.
Yok.
Acil durum alarmını çalmış.
Yok masumlar da yapabiliyor ki.
La vaka satona sıçıyorum sen.
Oğlum gelin biri girsin.
Tum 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 tum.
Berkcan hadi.
Anam ne bu? Sen geldin.
Berkcan gel. Lan katil! Katil!
Kim?
Katil bu! Katil yazdı. Bak bak katil bu.
Bu mu?
He he. Gel Berkcan seni ölçek. Gel.
Sen ölçek.
Sen ölçek tamam. Gel ölçelim. Lan nasıl katilim? Onda da kanka onda da katil yazdı.
Katil.
Gel geç. Geç. Geç seni de ölçelim.
Ha?
Ana sen de katilsin.
<laughs> Üç tane katil oldu.
<laughs> Oğlum.
Bu şey bug'a girdi.
Lan biri ölmüş.
Tamam o kız katil ama kesin.
Ölmüş. O katil dediğiniz kız ölmüş. Gel gel.
Kim katil oldu o zaman? Deney yapalım Tuna.
Deney yapalım.
Tıkla.
Ölme. Ölme.
İnşallah inşallah inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aa ölmüyorsun tamam.
Ne olacak bana? Klonum mu çıkacak? Öldüm.
Oğlum yok oldun.
Lan ben nereye gittim? Ee, bu değil. Aa, Nadire, Nadire buldum.
Nasıl?
Çıktım gibi buldum.
Lan ben de buldum. Aynısı.
Aynen.
<laughs> Allah düştüm aşağı.
Abi ya şey, katil kim?
Ne bileyim oğlum.
Bence katil.
Lan aha teaming yapıyorlar. Yat aşağı.
Ya eşya.
Allah beni öl... Aha Şerif'i öldürecekler ya oğlum.
Yine teamingler mi? Birinci ile ikinci mi?
Öl evet. Birinci ile ikinci Şerif katil ikisi de. Aa burayı kapattılar. Biri şerif biri katil. Ne bakıyorsun lan?
Tuna. <gasps> Katil sen misin?
Evet. O arada ben kimseyi öldürmedim bu arada. Bak bu, bu adamı bu mal vurdu. Tamam mı? Sonra diğer kinleri kendi ölmüşler. Ben ben sadece kimi vurdum biliyor musun?
Aa, ben sana güvenmiştim Tuna.
Şunu ee güvenmiştin diyor. Şerif'in silahını ne yapayım?
Ben alayım mı? Oh! Çakal.
Lan! Aa!
<laughs>
Gel baksana beni ölçtüğünde niye katil? Ay seni ölçtüğümüzde niye katil çıktı sen?
Kız da katil çıktı.
He, üç kişi katil olduk.
<laughs> Üç katil.
Üç katil bir araya gelmemeliydi. Gelirse de buraya giderler. <laughs> Bak bak.
Nadir yumurta.
Sende bu var mı? Ha? Uy dede olduk dede dede.
Hepsini bulursak çok güzel olur.
Ha, bulduk şu an bulduk.
Factory, factory, factory.
Bu arada bazı modlarda çıkıyor ara sıra. Bak bu, bu modda çıkıyor.
Sen iki tane mi buldun lan?
He. Bu modda kesin çıkıyor bak. Ben
Tuna birazdan sonraki tur bu kapı açılacak.
ne kafa.
Gizli yer.
Evet bu arada. Yapma ezan okuyor sus.
Takasa takalaki.
Oğlum sen baktın bana bak daha demin ben de bakacağım. Neydin?
Innocent.
Doğruyu söyle.
Doğru söylüyorum.
Ben bakacağım.
No. Hı. Ah.
Ben de. Bak bu katil bu katil. Aha ne dedim? Ne dedim? Ne dedim? Ne dedim? Fakeledim fakeledim.
Önce iki kere tutacağım.
Help me. Help me.
Nasıl? Şerif öldü, öldü.
Tamam. Bana sal şerif silahını. Ben çok iyi şeriflik yapıyorum.
Ben balık yapıyorum. Aldılar.
Şerif'in silahını bana sal tamam mı? Bir daha ölürse.
Aldılar. Yine öldü yani.
Aha, şerifin silahını saldım. Evet, teaming yaptığınızı bilmiyor muyum? Senin içinde gezeceğim ben. Beni öldürme olasılığı sıfır kanka. <laughs> Berkcan sıkıştırdım bunu. Aha sıkıştırdım bunu Berkcan. Bak sarılıyor bana.
Neredesiniz lan? Siz neredesiniz? Ne bilmiyorum.
İki deli mal ettim bunu gene Berkcan. Mal ediyorum bunu. Mal ettim, mal ettim.
Sen ayrı trende.
Oha!
Oh! Lan niye oydun lan?
<laughs> Adam bir zıplıyor uçuyor zaten içimde. <laughs> Oğlum teaming, teaming yapıyor bunlar ya.
Adamı niye Biz yapmıyoruz.
<laughs> Yapmıyoruz. Ya beni sal, beni bir sal, götüm elleme.
Adamı niye yanıma getirdin?
Acaba niye? Sen aynı trende, ben ayrı gayda. Ne yazdın?
Filmi gibi bence.
Teaming yasak ya kanka.
Biz niye yapıyoruz o zaman?
Biz yapmıyoruz ki. Seni öldürüyorum ben en azından. Kanka yirmi dakika olmuş. Berkcan. yirmi dakika. E baba yapma. Sadece bu ikisi kalmış. Kanka yirmi dakika olmuş, ne yapacağız?
Ne yapalım?
Arkadaşlar bu turdan sonra bir tane daha tur oynayıp videoyu bitireceğiz. Sonra da evet bu arada bu turdan sonra bir tur daha oynayıp videoyu bitireceğiz.
Katil kimsenin değil.
Sonra bir video daha atacağız. Ya abi Şerif çıkmıyor. Katil takas versene, gel takasa gel.
Kime diyor?
Adama diyor.
Sen ayrı trende.
Yok sayıyor adam şu an bir yerde. Bu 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 kanka bu kanka bu. Berkcan bu Berkcan bu Berkcan bu. Bak katil kim öğrenebiliriz bu.
Ya ya şerifse.
E, Şerifse gösterir. Hani açılacaktı, açılmadı.
Dur.
Şu aradan girmeye çalış. Bak mavi oldu, gördün mü? İtince mavi oluyor. Bak.
Ben hiç yazmıyorum.
İt o yüzden it.
Fırtı fırtı.
Ya bu seçilmiş. Mouse. Ay.
Ay.
Nesin? Bak.
Nasıl?
Doğru söyle.
Doğru söylüyorum.
Bakacağım.
Bakma.
Oo tamam bekliyorum. Aha şarkı başlıyor. Bakayım. O da ben de. Şarkı aç.
Ay.
Asker mi?
Şemamma diyor lan.
Asker mi?
Evet.
It is porn.
Ne varmış bu adamda? Bıçaklar. Adamın bıçağı yok ya. Ama şarkı açacak. Düşünsene trollalı.
Adamın içinden bıçak yok mu?
Ha. Adam akıllı bıçağı yok.
Tralala tralala bıçağı var ya oğlum adamda.
Nasıl?
O sen skor bak adamın tralala tralala bıçağı var.
Nasıl? Köpek balığı lan. Düşünsene adam böyle bir şarkı açıyor bak. Tralala tralala. Bongo dillo bongo da. Berkcan son yirmi iki dakika.
Garam marara marara gararam.
Hadi bakalım. Oo.
Ay şimdi tomato krem.
Sen ayrı trende, ben ayrı gayda, garda. Kanka katilsin. Aha. Şerif misin? Yok. İkimiz de bir şey değil. Berkcan sende bu var mı? Sen ayrı trende, ben ayrı garda. Yapma oğlum.
Sen ayrı trende
Ben ayrı garda. Arkadaşlar anılarımız canlandı. Aga be.
anılarım sarhoş.
Anılarım sarhoş. Ben yalnız kalmam.
Sarhoş oldum. Nereden geldim sevda.
Berkcan buraya.
Şeytan.
Kafana bineceğim kafana.
Zıpla, zıpla, zıplamaya turnacı.
Zıplamayan deme. Sensin lan Tuna. Aha uçuyoruz uçuyoruz uçuyoruz. Gel dışarıda zıplayak bu arada.
Göklere
Dışarıda zıplayak. Uçarız dışarıda.
kanatlarımdan vuruldu.
Gel kafana bineyim dur. Dur.
Aynısın.
Oğlum benim hayattaki şansıma tüküreyim.
Böyle dediğine göre katilsin.
Berkcan beni bularsan. Oha. Ne oluyor Berkcan? Öldün mü?
Evet, şerra.
Katil kim?
Kız.
Ne renk saçı?
Kırmızı.
Nerede? Kaç?
Yeşil bir tişörtü var.
Kaçıncı sırada? Ha tamam.
Dört.
S ile başlıyor değil mi ismi?
Sofat.
Tamam. Nerede?
Sofyan
Ah.
Oğlum yirmi dört dakika oldu kanka. Arkadaşlar şimdi bir son turu oynayıp oyun, ay videoyu kapatıp yeni bir video çekeceğiz. Yani sıkıntı yok. Burası niye açılmıyor belki?
Futbol çekeyim.
Evet, futbol full. Bak buradan itince mavi oluyor. Bak bak. Bak benim ittiğim yerden itince mavi oluyor. Gel üstüme.
Şans oluyormuş gibi.
Üstüme çık it. Sen nereden aldın onu?
Ne ejderhayı mı?
Hayır. Gel dışarıda zıplayak.
Neyi nasıl aldın?
Oy ay. Oğlum hadi ya.
<laughs> Ya o iyi dedi kesinlikle anlaşılacak.
Sen nesin?
Masum.
Aynen. Bunu dediysen katil değilsin de kesin. Aha biri öldü. Benim sessiz öldürmem var biliyorsun değil mi?
Ben de aldım.
Şerif misin? Aç. Silahını çek. Katil şu.
Ah.
<laughs> Oha Berkcan.
Çekme.
Berkcan.
<laughs> Top mu yaptın?
Hayır sen de top ikiniz yaptınız böyle iki, topu attın.
Kesin katil.
Ben topun üstüne üstüne doğru giderken bir anda atladı.
Oğlum ben o zaman bunu tuzak gibi kullanayım.
Abi oyun çöktü. Aa kim katil?
Tamam katili gördüm. Bak.
Şerif silahını bana sal, bana sal. Ben daha iyi.
O, orada mı?
Ha? Sen kendini çek, kendini çek arkadan. Ben daha iyi kullanıyorum. Değilmiş. Aa burada aldım. Şerif silahını aldım. Lan nasıl? Ha, oha! Kolsuz değilim ben o kadar. Heh, oyundan çıkmış. Adam olun. Benim şerif. Şerif bendim ha. Silahım bile var. Bak şerif, şerifim ben. Şerif. Gel zıplayak, zıpla.
Ben şerif sendin.
Hadi zıpla. Zıpla.
Innocent'sin.
Ya gel zıp.
Sen masumdun değil mi?
Dur bir ha. Zıp dur. Zıpla. Zıpla zıpla. Tam kafana biniyorum. Zıpla zıpla zıpla. Aa uçuyoruz. Gel şuraya çık.
O. Burada zıplıyor. Bekle bekle bekle. Çık kafama.
Allah. Heh, zıpla zıpla zıpla.
Tamam. Kayıyoruz lan, aşağı kayıyor.
Yeni biri gelsin de böyle fazla parası olan, bize adam akıllı bir şeyler verecek olan.
yirmi yedi dakika olmuş. Nesin? Doğruyu söyle.
Innocent.
Doğruyu söyle bak.
Doğru söylüyorum.
Kanka aynen. Çıkacağız şimdi bu son tur.
Şef.
Tamam gel, ben masum. Neredesin gel. Ha bak.
Nerede, en, sence en, en güzel saklanma yeri neresi? Şey, şey.
Gel benimle.
Neresi?
Oyun çökmüş gel.
Oyun çöktü. <laughs> Sen şu an sürekli çöküyor zaten.
Oyundaki renk.
Burası mı en güzel?
Evet bu arada buraya çoğu insan girmiyor. Bak şurada şöyle saklan sen. Al.
<laughs> Gördün mü şerifi?
Allah senin.
Şerifi gördün mü? Taktik nasıl ama güzel değil mi?
Güzel değil değil mi diyor bir de.
Güzeldi değil mi dedim.
Yok. Yankılı. Ay hoştu lan.
O zaman, o zaman neden yedin?
Ne?
Neden yedin o zaman taktiği?
Yemedim ki. Yedirttim. Oha lan.
Aa oğlum bak.
Kanka hadi çıkıyoruz arkadaşlar. Bir tane daha video yollayacağız. Görüşürüz. Bye bye.